Heh, burada burada. Hadi Allah kabul etsin.
Biliyorum. Hayat dediğin doğumdan ölüme bitmez bir sınav. Boşa mı ilk avazda ağlıya ağlıya gelişimiz dünyaya? Sınanmaya doğduk hepimiz. Hayallerimiz sınav. Nefsimiz sınav, kalplerimiz sınav. Kimi parasıyla sınanıyor, sırça köşkünde. Kimi bizim gibi garibanlıkla, ezile ezile yoklukla sınanıyor. Kimi de evlatlarımla sınama ya Rabbim. Hiçbir anayı evladıyla sınama. Beni çocuklarımın hevesiyle, beni çocuklarımın yüreğiyle sınama. Evlat değil mi işte? İlle düşe kalka büyüyecek. Düştüklerinde kaldırma gücü ver ya Rabbim. Yollarına çıkan taşı al, yoluma ver. Sen onların yarasını al, bana ver. Canlarının acısını al, bana ver.
Cemre!
Cemre.
Cemre!
Ne yapıyor bu pilot? Benden izinsiz nasıl kaldırır uçağı?
Cenk Bey dönüyoruz deyince bilginiz var sanmıştım Agah Bey.
Havaalanına mı Agah Bey?
Bas bas İstanbul'a.
Her şey buraya kadarmış. Sefalet bitti. Rezillik bitti. Eziklik bitti. Fakirlik bitti. Ceren'in çilesi bitti artık. Bitti.
Ceren Karaçay'ın sefası başlayacak. Sefası.
Canım. Kuğu gibi olmuşsun.
Ya. Gerçekten mi? Öyle oldum vallahi. Vallahi öyle oldum.
Dur, dur bakayım şöyle güzel gelinime ben beni.
Ne yalan söyleyeyim. Başta gelinliği emrivaki aldın diye çok gıcık oldum sana. Ama sonra geçti. Çok yakıştı. Ay ben sanki birazdan nikah masasına oturacakmışım gibi hissediyorum.
<laughs> Sanki.
Şey yapayım o zaman, prova bitti. Ben gelinliğimi çıkartayım. Daha bir sürü mekan var. Biz mekan gezmeye başlayalım. Çırağına da bakalım mı ne olur.
Gel. Gel bakalım nereden başlayacağız. Gel.
Geleyim.
Gel.
Geleyim. Aa bu arada az önce kapı çaldı. Kim geldi?
Senin için tatlım bugün her şey senin için.
Benim için mi?
Evet.
Yoksa beni bir sürpriz daha mı bekliyor?
Yukarıda. Yukarıda çok büyük bir sürpriz var.
Bir dakika, bir dakika. Şu dekoratör olayı yalan değil, değil mi? Zaten Cenk'le bana bir yatak odası lazım. Ben bu yatak odasını beğenmiyorum. Burası bana birazcık küçük geliyor. Ay yoksa biz sizin odanıza mı geçsek ya? Ay yok yok olmaz öyle. Öyle de ayıp olur. Ama bak ben senin o uyuz oğlunu şu kadarcık tanıyorsam o burada durmak istemez. E sonuçta ev ev üstünde kurulmaz değil mi yani? Yoksa... Ay yoksa emlakçı mı geldi? Biz ev mi bakacağız şu an? Ne yapacağız? Ay vallahi kocam nereye beğenirse ben de orayı dermişim. Şöyle güzel bir yalı yavrusuna asla hayır demem.
Benden sana küçük bir tüyo. Bence kocan buradan ayrılmak istemez.
Ha. Baba ocağında kalır diyorsun yani.
Gibi. Gibi. Hadi prenses. Hadi kuğum benim. Çok güzel oldun. Gel. Gel.
Biz çatı katına geldik.
Evet çünkü sana büyük bir sürprizim var. Kapat gözlerini.
Aç gözlerini. Sürpriz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.